Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Taştepe köyümüze bağlı 3232 metrekare bir arazimizi tanıtmaya geldik. Arazimiz asfalta cephe. Aynı zamanda arka taraftan da yine resmi kadastral yolu bulunmakta. Hemen yolun alt tarafında da kanalımız bulunmakta. Ben şöyle kamerayı alayım, size hemen detayları güzelce anlatayım. Evet bakın şimdi bu benim geldiğim yol. Arazimiz hemen şu kısım kalıyor. Ben size şöyle göstereyim. Asfalta cephe bir arazideyiz zaten. Bahsetmiştim. Taştepe tapusu. Ben arazinin alt yolundan geldim. Dediğim gibi çift taraftan yola cephe. Arazimiz zaten görüyorsunuz dümdüz. İçerisinde otlar var. Bu bölge genelde çeltik olarak da kullanılıyor. Siz de o şekilde değerlendirebilirsiniz. Onun haricinde yine yatırımlık amaçlı da kullanabilirsiniz. Asfalt kısımdan çok çekemiyorum ama şöyle burada da otlardan kaynaklı arazimizin içerisine giremiyorum. Araziyi böyle bu şekilde görüyorsunuz. Drone görüntüde zaten daha detaylı bir şekilde de yine görmüş olacaksınız. Toplamda 3232 metrekare bir alana sahibiz. Gönen'in zaten en yakın köylerinden birisindeyiz. Gönen'e 4 kilometre mesafedeyiz. Drone görüntüsünde şu an birazcık hava puslu, çok çıkmayabilir ama hemen şöyle yaklaştırayım ben sizler için. Gönen zaten şurada ileride kalmış oluyor. Dediğim gibi çok yakınız. Hem yatırımlık amaçlı değerlendirebilirsiniz.
Hem de dediğim gibi ekip biçmek amaçlı değerlendirebilirsiniz. Zaten sudan yana bir sıkıntımız yok. Çünkü burada böyle bu şekilde kanalımız boylu boyunca yolun alt kısmından devam ediyor. Mevsimi geldiğinde zaten bu kanal full dolu olmuş oluyor. Siz hobi bahçesi yapacağım buraya derseniz zaten güneş enerjisi kullanabilirsiniz. Çünkü araziye elektrik çekmek, trafo koydurmak falan daha maliyetli olduğu için bunları söylüyorum. Hemen karşıda zaten böyle bu şekilde yaklaşık bir 200-300 dönüm kadar kivi bahçeleri var. Verimli bir toprak arazisindeyiz, öyle söyleyeyim. Yan tarafta hemen bir fabrikamız bulunuyor. Gönenli Süt Fabrikası. Böyle bu şekilde arazimiz devam ediyor. Ben bir de asfalt kısma inmeye çalışacağım sizler için. Oradan da detaylı bir şekilde göstereceğim. Evet, şu anda da arazimizin asfalta cephe olan tarafındayım. Dediğim gibi şu az önce şu kısımdaydım. Şu anda arazimizin uç başlangıç noktasındayım. Yani şuraya kadar falan arazimiz devam ediyor. Asfalta zaten cephe. Herhangi bir ulaşım probleminiz kesinlikle yok. Dediğim gibi hobi bahçesi için gayet uygun. Yatırım amaçlı düşünürseniz de kesinlikle çok avantajlı bir yer. Çevre bölgeleri zaten görüyorsunuz. Gönen'e dediğim gibi çok yakın mesafedeyiz. Çok güzel değerlendirilebilecek bir alandayız. Detaylı bilgiler için aşağıda yazan numaralardan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.